Kemal kardeşim senin sorulara bakıyorum şimdi. İlk sorunda Px polinomunu 3x kare eksi P2 olarak vermiş. Buna göre P1 artı P'nin türevinde 1 sanırım o. Değerini ister bizden. Şimdi kardeşim önce şurada P2 değeri sırıtıyor. Onu bir bulmaya çalışalım. X gördüğümüz her yere bir 2 yazalım. Şuradan bir P2 değeri çekelim. P2 eşittir. 2'nin karesi 4 çarpı 3 12. Eksi P2 geliyor buradan. Eksi P2'yi karşıya artı P2 olarak gönderirsek 2P2 eşittir 12. P2 de buradan 6 gelecek kardeş. P2'yi bulduk. P2'miz 6. P2'yi yerine yazarsam burada Px polinomunu inşa edeceğim. Px polinomu 3x kare eksi P2 idi. P2'yi de 6 bulduk. Demek ki 3x kare eksi 6'ymış. Onun bir de türevini alalım. Türevini alırsak o da 6x olacak kardeş. P1 diyor. P1 için x gördüğümüz yere 1 yazarsak P1 3 eksi 6'dan eksi 3 gelecek. P'nin türevinde 1 dediğimiz arkadaş da buradan x yerine 1 yazarsak 6 gelecek. X'ini de bulduk. P'nin bir değeri eksi 3. Şurası eksi 3. P'nin türevinde bir değeri de 6. Dolayısıyla 6 eksi 3'ten Bursa yani 3 cevabı gelecek kardeşim. Şimdi ikinci sorunda f'in türevinde x 0 demiş. Önce bunu bir görmeye çalışalım. Nasıl bir şey var burada? Şimdi bir kere bir türevin değerinin 0 gelmesi için ne olmalı? Oradan girelim. Kardeşim hatırlarsan biz fx'i sabit bir sayı olarak verdiğimizde bunun türevi direkt ne oluyordu? 0 oluyordu. O zaman burada kast aslında bunun sabit olması. Demek ki buradaki x değeri fx değeri sabit fonksiyona götürecek bizi. Sabit fonksiyonda hatırlarsan ne yapıyorduk burada? X'in x karenin katsayılar oranı eşittir x'in katsayılar oranı, o da eşittir sabitlerin oranı desek direkt çözüm bulacağız. Burada 2'ye 4 gelmiş. 2 katı. O zaman <clears throat> pardon, bu B sayısı. Onu yanlış yazmışım. Burada eksi 1'e 3 gelmiş. Eksi 3 katı. Demek ki 2'ye karşı buradan eksi 6 gelecek kardeşim. Bu kısma baktığımda 2 katı gelmiş. Burası eksi 1'de demek ki buna da eksi 2 gelecek. Benden A artı B'yi istiyor. Eksi 6 ile eksi 2'yi alırsam eksi 8 olacak Kemal. Kardeşim iki tane doğrusal fonksiyonum var. Bunların bölümünde bir değerini istiyoruz. Önce birinci fonksiyonumuzu yazmaya çalışalım. X'i 2 noktasında kesmiş. Y'yi 4 noktasında kesmiş. Ne diyorduk buna her zaman? 1. Burayı 2 ile payda eşitlersin. 2x artı y eşittir 4 gelir. Y de buradan 4 eksi 2x oldu. Bizim y dediğimiz değer zaten gx. Birincisi tamam. İkincisinde x'i kestiğimiz yer eksi 2 kardeşim. Y'yi kestiğimiz yer 1. Yine sonuç 1 olacak. Yine burayı eksi 1 ile burayı da 2 ile payda eşitleyelim. 2y eksi x eşittir 2 gibi bir şey gelecek.
Y değeri de buradan çekersek x artı 2 bölü 2. Bu da bizim fx'imiz. Soruda benden f bölü g'nin türevini istiyor. O zaman f bölü g'yi bir çekelim. F bölü g dediğimiz şey x artı 2 bölü 2'nin 4 eksi 2x oranı. Buradan da ters çevirip çarparsak x artı 2 bölü 8 eksi 4x olur. Rasyonel ifadelerde pay ve payda birinci derecedense basit türev alma yöntemini biliyoruz biz. F bölü g'nin basit yoldan türevini alırken önce yukarıdaki x'in katsayısıyla alttaki sabiti çarpıyoruz. 1 ile 8'i çarptık 8. Sonra yukarıdaki sabitle alttaki x'in katsayısını çarpıyorum. Eksi 8. Bu ikisini birbirinden çıkarıyorum. Bölü dedim. Alt tarafta da 8 eksi 4x'in karesini alıyorum kardeş. Üst tarafa bakarsan 16 geliyor. Altta da x yerine 1 yazdık kardeşim. 8 eksi 4'ten 4 geldi. Onun da karesini aldık. 16. 16 bölü 16 1 olacak. Adana olacak. <clears throat> Burada bir yıldız işlemi tanımlamış. Yıldız işleminin özelliği f'in türevinde a artı fb diyor. Şimdi biz bunu yapmaya çalışalım. F'in türevi buradan çekersem kardeşim, f'in türevi ne olacak? Onu bulalım önceden peşin peşin. 2x artı 1. A yıldız B diyor. A'ya 3 verdik. B'ye 2 verdik. A yerine 3, B yerine 2 yazarsak F B geldi buradan. 2 yazacağız pardon. F2 geldi buradan. Şimdi kardeşim F2 için burada x gördüğün yere 2 yaz. 2'nin karesi 4. 2 de buradan geldi. Burası 6. O halde sen f üssü 9'u arıyorsun. 9 için x yerine 9 yazarsan 18 artı 1 olacak. Bu da 19 olacak kardeşim. 16. sorun. İşte f üssü x eşittir 0 denkleminin bir kökü a'dır demiş. Bulalım biz o f üssü x'i bir. F üssü x eşittir 3x kare eksi 6x eksi 12 mi kardeşim? Bunu 0 eşitliyoruz. Buradan x kare eksi 2x eksi 4 eşittir 0 oldu. Buradan a çarpı a eksi 2 gibi bir ifade vermiş bize. Biz bunu bir yazalım kardeşim. Burası ne olur? A kare eksi 2a olur. A bizim kökümüzse kök denklemi sağlardı. Ben burada da a'yı yazayım. A kare eksi 2a eksi 4 eşittir 0. Şimdi bu a kare eksi 2a f'in ikinci türevinde b'ymiş. Burada o zaman o. Şurası f'in ikinci türevinde b. F'in birinci türevini zaten bulmuştuk. Şurada bir de f'in ikinci türevini bulalım. F'in ikinci türevi 6x eksi 6. Bu ikinci türevde b yaz diyor. İkinci türevde b yazarsak kardeşim 6b eksi 6 olacak orası. Bir de burada eksi 4 var. Bunun farkı 0'mış. Buradan 6b eşittir 10. B de buradan 5 bölü 3 gelecek kardeşim.
B sayısı da bizi 5 bölü 3'e götürecek. Umarım anlamışsındır.